Evet arkadaşlar. Şimdi maça <coughs> maça başlayacağız. Top bende. Kaleme geçeyim. Bekle. Bu arada kavga mı var ya? Ağların gölgesini görüyorsunuz mu? Evet başlayacağız. Top bende. üç iki bir üç. Başla. Al korner.
Ver lan.
Çel oldu.
Ver. Burada. Arkadaşıma pas veriyorum. Evet arkadaşım.
Ben de açılıyorum.
Arkadaşıma pas verdim lan.
Tamam al. Geçer çukur, dikkat et. Up. Kaçırdım. Al hadi. Bakın şurada ne var. Aman. Ayağıma çekirge zıpladı lan. Ayağıma çekirge zıpladı. Kameraya da gösterdim çekirge, sonra zıpladı birden.
Tamam hadi gel. O zaman oynamıyor.
Hadi.
Ne?
Başla.
Ama orada sıkıntı
Ya yok oğlum. Başka bir şeymiş o, yanlış gördüm, kelebekmiş.
Lan.
Hadi başla.
Abi bu yarasa bize girmesin. Çocuk diğer tarafa kaçalım.
Gol. bir sıfır.
Niye mi?
bir sıfır.
Orada gol attın ya.
<laughs> Aynen. bir birmiş. Ya gel al.
Ya ben terlikle oynayamıyorum. Ben terlikle oynayamıyorum. Ben terlikle oynayamıyorum.
Arkadaşlar bitti ya. Çok karanlık ortam.
Sabah videoyu çekeriz.
Hadi görüşürüz. Bye.